Bak bak ne yapıyor, nasıl şey yapıyor, cilve yapıyor kedi.
Oğlum bu ne?
Arya gel. Gel.
Han nereye gitti oğlum? Hadi kedi nerede? Han nereye gitti? Bul hadi.
Koltuğun arkasında çıkar değil mi?
Han nerede?
Burak'tan mı korktu?
O ne ezdiriyor? Çocuğu çocuğa mı ezdirir kendini? Öbür olacaktı ki mıncıracaktı, yoğuracaktı.
Hani oğlum?
Yine mi saklan?
Hani Arya?
Saklambaç mı oynuyor kedi? Arya saklambaç oynuyor oğlum seninle.
Han nerede oğlum?
Şeyin altında. Kızıyor. Çık diyor.
Hadi çıktı. Hadi çıksın.
Hadi pisi pisi de Burak. Pisi pisi.
Han nerede? Hadi çık de.
Burak'ın içindeki canavar ortaya çıkıyor yavaş yavaş.
Hadi çık oradan de.
Ama öyle bağırırsan kedi korkar çıkmaz Burak. Tamam çıkaralım. Gel.
Alalım sen tırmalasın. Tırmalayacaksan sen tırmalasın.
Oğlum. Bırak.
Zorlama.
Aslında şöyle yapsak, şöyle bir sevdirsek şey yapar o alışır.
Aşkım gel.
Gel gel sen çok tatlı.
Bir
Çok korktu kulakları.
Korktu korktu. Çocuğu tırmalar.
Şey var değil mi? Tırmalama.
Tırmalar ya.
Bebek o bebek. Öyle yapma.
Anne bırak da sevsin çocuk ya.
Ya tırmalayacak diye korkuyor.
Tırmalamaz.
Şu an sakin duruyor ama öyle şey yok.
Tırmalamaz şu an.
Güzel sev anneciğim bak böylesi. Böyle böyle. Cicik yap böyle.
<laughs> Tırmalamayacak kadar korkmuş.
Kim dövdü oğlum?
Gel. Gel kucağıma.
Götürünce de oluyor. Şey gidiyor. Betül'üm babana bir çay doldur. Anne ya.
Ne?
Evet
Gel.
Vay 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 vay.
Oy ben seni kucaklayamıyorum ama.
Vay.
Ben Belim çok ağrıyor ama.
Ama amcanın beli ağrıyor oğlum.
Yok yok açıyorlar.